Dünyada son bir asırdır yaşanan hiçbir karmaşa, kaos, savaş, çatışma, çekişme yoktur ki gerisinde öyle veya böyle enerji hesabı yatmasın. Petrol ve doğalgaz sahalarının kontrolü ve güvenliği için yeri geldiğinde milyonlarca insanın canının hiçe sayıldığı vahşi bir düzen kurulmuştur. Eğer bir damla petrolü oluk oluk akan insan kanından daha değerli gören bu gayri insani küresel düzen hala hükümranlığını sürdürmektedir. Hamdolsun biz önceliğimizi asla değiştirmedik. Hep önce insan dedik. Hep önce dostluk, kardeşlik dedik. Hep önce mazlumlar ve mağdurlar dedik. Hep önce hak, hukuk, adalet dedik. İnsanlık bizde, petrol onlarda kalmış olabilir. İşte Rabbim bize bambaşka bir yerde hem de görülmedik zenginlikte bir kapı açtı. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi. Fatih sondaj gemimiz yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinde başladığı Tuna bir kuyusundaki sondajında hamdolsun üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda. Buradan elde edeceğimiz gelirin milletimize, umudunu bize bağlamış tüm dostlarımıza ve insanlığa hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.